Bu zamanda flört etmeden evlilik olur mu sizce? Koca eve bakmakla yükümlü, evet. Fakat kadın isterse çalışamaz mı? Eşi namaz kılmıyorsa veya tesettüre girmiyorsa nasıl davranmak gerekir? Bir erkek eşiyle annesi arasında kaldığında kimi tutmalı? Eşini mi yoksa annesini mi?
<laughs> En büyük yaraya efendim limon sıktınız şimdi. Bizim dönemimizde insanlar en fazla iki yüzlüydü. Ama şimdi kaç tane yüzü olduğunu ben bile bilemiyorum. Kadın erkek birbirine eşittir. Vallahi de yalan, billahi de yalan. Asla eşit olması mümkün değil.
Seminerlerde sizi çok etkileyen bir olayla karşılaştınız mı?
Bir gün Mehmet Paksoy Hoca ile beraber Balıkesir'in bir ilçesine gitmiştik. Konferans bitti, kitap imzalıyorum. Tabii imzada da böyle böyle yoğunluk oluyor. Bir hanımefendi kardeşim kitap imzalattı. Hocam birisi sizinle konuşmak istiyor dedi. Telefonu uzattı. Ya kimin neyin nesi filan soramadan buyur bacı kardeşim dedim. Ağlıyor. Hayırdır bacım niye ağlıyorsun? Hocam sevinç gözyaşı. Hayırdır ne oldu? Hocam boşanmak üzereydi. Son celsede artık karar verilecekti. Bir arkadaşım ısrarla boşanacaksan da boşan ama lütfen şu kitabı oku diyor. Nedir o? Aşkın Evhali. Bizim evlilikle ilgili kitabımız. Ya iş bitti daha. Ya sen boşanacaksan boşan ama lütfen şu kitabı oku. Arkadaşımın adını okumaya başladım. Hocam hızımı alamadım. 2 defa okudum. Haklı olacağım diye mutluluğu tepmişim, nefsimin esiri olmuşum. İncir çekirdeğini doldurmayacak bir meseleden yuvam yıkılmak üzereyken 2 defa okudum. Son celsede boşanmaktan vazgeçtik. Yuvamı kurtardınız. Size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diye sevinç gözyaşına şahit oldum. Dedim ki bacım sırf senin için bile yazılsaydı bu kitap kafiydi. Elhamdülillah. Dünyada insanın cenneti yuvasıdır. Ama eğer iyi geçinemezseniz Allah muhafaza cehenneminiz olabilir. Yuvamızı Allah'ın izniyle cennet yapmak da elimizde. Allah muhafaza cehennem yapmak da elimizde. Allah şu sohbeti izleyen bütün kardeşlerimin yuvalarını cennet eylesin ve birbirinin cenneti olabilmelerini de nasip etsin diye dua edelim inşallah.